Bey merhabalar. Nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Teşekkür ederiz. Çalışıyoruz. Hanımefendiyi sorsaydık.
İyi akşamlar.
Bugün de beraber eğlendiniz, mekanda beraber çıktınız.
Hanımefendi tanıyorsunuz. Arkadaşımız, teşekkürler. İyi akşamlar.
Hayırlı olsun. Yeni bir ilişki sanırım.
Hayırlı olsun. Zeynep Bastık'ta da videonuz çok konuşuldu. Eleştiri aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Bey merhabalar. Nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Teşekkür ederiz. Çalışıyoruz. Hanımefendiyi sorsaydık.
İyi akşamlar.
Bugün de beraber eğlendiniz, mekanda beraber çıktınız.
Hanımefendi tanıyorsunuz. Arkadaşımız, teşekkürler. İyi akşamlar.
Hayırlı olsun. Yeni bir ilişki sanırım.
Hayırlı olsun. Zeynep Bastık'ta da videonuz çok konuşuldu. Eleştiri aldınız. Neler söyleyeceksiniz?